Birlikte olunca o konuları da sormadan edemeyeceğim doğrusu.
Hay hay.
Tabii elli altı bir bir anda gündemimize oturdu. E, suni bir gündem haline dönüştü bir anda. Erdoğan uçakta e, gazetecilerin sorularını cevaplandırdı ve Devlet Bahçeli de bugün yanıt verdi. Sizin de bir e, paylaşımınız oldu. Onu da e, izleyicilerimizle paylaştık biz de. Ne düşünüyorsunuz? Bu bir suni gündem mi? Yoksa gerçekten de Erdoğan artık M H P'yi kendine yük mü olarak görüyor? E, Devlet Bahçeli'nin bugünkü çıkışında biraz da onu anlıyoruz. Ne diyorsunuz?
Çok net bir şeyi söylemek lazım tabii. Sayın Erdoğan korkuyor. Ee, bir gün bu süreç bitecek. Ee, bittiği anda Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri suçüstü yakalanmışlık hali dolayısıyla iktidarlarını her ne pahasına olursa olsun sürdürme gayreti var. Türkiye'de zaten sistem değişikliği adı altında ortaya konulmuş Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Türkiye'nin etkin bir hizmet üretmek, işleyen bir demokrasi, işleyen bir hukuk düzeni olsun diye tasarlanmadı. Ee, Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokrasisini daha da derinleştireceğini bir kişinin ihtiyaçları çerçevesinde, e, hani çok sevdiğim bir hikaye vardır. Domatese patates aşısı yapılmış, domapata diye renksiz, kokusuz, ahenksiz bir ürün ortaya çıkmış. Türkiye'de yaptığımız da odur. Ne klasik manada iç ahengi olan bir parlamenter demokrasi, ne de sert kuvvetler ayrılığına dayanan başkanlık modellerine benzer bir başkanlık modeli. Sayın Erdoğan'ın ihtiyaçlarına göre maalesef e, hiçbir parlamento kendi yetkisinden sarfı nazar etmemiştir. Kendi yetkisini kendisi kısıtlamamıştır. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi on altı Nisan referandumuyla beraber kendi bütçe hakkı yapmak da başta olmak üzere pek çok hakkının üzerine vesayet, gölgeler düşürmüştür. Ee, o açıdan e, dünyada demokrasinin gelişimi, keyfi idarelerin denetim altına, zapturapt altına, hesap verilebilir bir yönetim, şeffaflık gibi kavramlar dillerimize çok pelesenk ederiz ama e, bu keyfilikten kademe kademe hukuk devleti sadece siyasetin mekanizmaları değil, aynı zamanda işte medyanın denetim yapabildiği, e, Türkiye tarihi geriye doğru akıtırcasına Sayın Erdoğan'ın şahsında böyle bir deneme var. Bu yüzde elli artı bir bir şeyin altını çizmek lazım ısrarla. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyu yüzde otuz beş.
Evet.
Bugün kurduğu mekanizma, ittifaklar, Kamu gücüyle beraber, yani bu seçimleri yaşadık.
Oldu.
Türkiye'de demokratik rekabet imkanı, karşınızda bir parti devleti var. Yani kamu bütçesi, uçakları, kolluk gücü, istihbaratı, yani şunun bilincinde olarak maalesef bunu üzüntü içerisinde ifade edeyim. E, hakemi de yenmek mecburiyetindesiniz. Türkiye'de çok partili hayata geçtiğimiz andan itibaren darbeler, ara dönemler, sandığın işleyişiyle ilgili e, iktidar muhalefet endişe yaşanmamıştır. Ama Türkiye'de demokrasimizin ana kolonu sandıkla ilgili, işleyişle ilgili bile büyük endişelerimiz var. Sebepleri ortada. Bir takım duyumlar alıyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı özellikle bu önümüzdeki yerel seçimler İstanbul ve Ankara özelinde. Ama geriye doğru gidelim. Ee, altı Mayıs iki bin on dokuz tarihi çok önemliydi. Bu tarih neyin tarihi? Yüksek Seçim Kurulu'nun İstanbul seçimlerini iptal ettiği tarihtir. Orada sandıkla ilgili, yani iktidar kendisi için e, sistem, sandık, işte Anayasa Mahkemesi'ni konuşuyoruz, e, kurul adalet mekanizması, iktidarın hoşuna gidecek hükümler, sonuçlar çıkardığı müddetçe kabulleri. Ama onun dışında sandıkta bile e, yenilen pehlivan ben yeninceye kadar maç diyor. Yani deyim yerindeyse. Bu anlayışlarını biliyoruz, bu zihniyeti tanıyoruz. Demokrasiyi gömlek değiştiriyoruz diyerek, daha dün küfür rejimi diyenler, tağut rejimi diyenler, bu referanslardan beslenen bir zihniyet yapısına Sayın Erdoğan sahip. Ama Sayın Erdoğan'ın özellikle on yedi yirmi beş Aralık sürecinden sonra suçüstü yakalandığı andan itibaren iktidarı bırakmamak, iktidarı demokratik usulle değişmesinin önüne engeller koymak için var gücüyle çaba sarf ediyor. Türkiye'nin değişen şartları, FETÖ'yle beraber devleti ele geçireceğiz derken Türkiye'yi on beş Temmuz'da bir FETÖ darbe teşebbüsüne muhatap etmiş olmaları. İki tane suç ortağı var. Birisinin diğerini yargıladığı bir süreci görüyoruz ama bu süreçte e, FETÖ'yle işbirliği yapmış işte boy boy bakanların, başbakanların, yöneticilerin Sayın Erdoğan ne istediler de vermedik de dahil olmak üzere beyanları var. Bir gün bütün bunların hesabı Türkiye'de sigaya çekilir. O açıdan Sayın Erdoğan'ın derin korkuları var. yüzde elli artı bir, e, yani dün paylaştım. E, büyük mütefekkir müçtehit Mehmet Uçum'un bu sistemi kurgularken yaptığı açıklamalar var.
Evet.
yüzde elli artı birin sorgulanmasını e, şiddetle karşı çıkıyor. Sayın Bahçeli'nin geçmişte iki bin on dokuzda yirmi üç Nisan dolayısıyla Büyük Millet Meclisi'nde yapılan özel oturumda yapılan siyasi partiler, gruplar, ben de o zaman milletvekiliyken, yani bisiklet merkezinde Türkiye'de işlemeyen demokrasimizin bu geldiği hali ifade eden değerlendirmeler yaptığımızda akşam resepsiyonda Sayın Bahçeli soru soran gazeteci dostlarımıza, arkadaşlarımıza söylediği aynen şudur. Bugün Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda özel oturumda grupların dışında siyasi parti temsilcileri de konuştu. Hı hı. Her biri ağız birliği yapmışçasına yüzde elli artı biri ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini sorguluyor. Burada bir tertip var demiştir. Bugün e, zaten bence Sayın Erdoğan'ın yaptığı açıklamanın asıl muhatabı Sayın Bahçeli'dir. Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Çünkü e, ortada fiili bir durum var. E, Sayın Erdoğan kendisini bu zihninin arkasına baktığınızda M H P'nin vesayeti altında kendisini hissediyor ki bu prangadan kurtulmak istiyor ama e, meseleyi sadece yüzde elli artı birle kurtarabilme şansları yok. Bu bir tasarım. yüzde elli artı bir dengesi siyasette rekabetin usullerini değiştirdi, partilerin ilişki tarzlarını değiştirdi ama en nihayetinde e, Sayın Erdoğan'ın için gelinen alarm zilleri, çanlar çalıyor. O bugünden kendince bir takım tedbirler almak için bir gayreti var. Ee, yoksa Türkiye'nin başta da altını çizdiğim gibi daha demokratik, daha etkin bir yönetim modeli, işleyen bir demokrasi. Bugün e, demokrasi eşittir kuvvetler ayrılığı. Türkiye'de e, on beş Temmuz FETÖ darbe teşebbüsü sonrası hatırlarsınız böyle bir sisteme kuvvetlerin uyumu diye topluma sunulmaya çalışılan büyük meydan okumalarla karşı karşıya devletimiz. Peki devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni unutmak istediğimiz kara günler, kara aylar yirmi yedi Mayıs'tan on iki Mart'a, on iki Eylül'e, yirmi sekiz Şubat'a bunları unutmak isterken bu noktaya kim getirdi? Siz getirdiniz. Şimdi bu meydan okumalar var. E ne yapalım? Yürütme, yasama, yargı bu tehditlere karşı bir kuvvetlerin uyumu diyerek, yani kuvvetlerin tek elde toplanarak, e, yani e, demokrasi eşittir, kuvvetler ayrılığıdır. Bunu ister başkanlık modellerinde sert kuvvetler ayrılığı olarak e, dengesini ayarlarsınız, ister parlamenter demokraside. Bugün kurulan mekanizmalar, e, Cumhurbaşkanı olarak, parlamentoyu kontrol eden siyasi partinin genel başkanı olarak bir yandan parlamentonun yaptığı atamalar, diğer taraftan doğrudan Cumhurbaşkanı yetkisiyle yaptığı atamalar, Hakimler Savcılar Kurulu'nun dolayısıyla yüksek yargıyı, yüksek yargı dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ni böyle bir hal var. Tabii Türkiye'deki yaşanan bunca zaman içerisinde Sayın bir önceki, yani Abdullah Gül'den önceki Cumhurbaşkanımız, benim de değerli hemşerimdir, kıymetli büyüğümüz Ahmet Necdet Sezer, buradan da selam ve saygılarımızı iletelim.
Ahmet Necdet Sezer,
Onun döneminde atanmış Anayasa Mahkemesi üyesi kalmadı ki. Ee, Sayın Abdullah Gül'ün atadığı üyelerle bugün Sayın Erdoğan'ın adeta e, militan hukuku içerisinde atadığı, Yargıtay'da bir gün bile dosya kapağı kaldırmamış, işte İrfan Fidanlardan tutalım, değil mi? Yani bir Yargıtay üyesinin İrfan Fidan'ın seçtirilme sürecinde yaptığı bir yorum hafızamdan çıkmaz. Bir fidan için ormanlığı yaktılar diye, yani hukukun işleyişine, İrfan Fidan'ın seçilmesi için o günkü meclis başkanı Mustafa Şentop bile üyeleri arayarak telkinde bulunuyor. Şimdi bunlar Ankara'da herkesin bildiği sır mahiyetindeki hususlar. Hepimiz burada yaşıyoruz. Bunlar bilinen işler. Bu açıdan bakınca e, Türkiye'de işte yürütmeyi de kontrol ediyor, yargıyı da kontrol ediyor ama bir şeyin altını çizmek isterim bu Anayasa Mahkemesi'nde. yirmi bir yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidar sürecinde yapısal olarak anayasal manada, anayasal zeminde Türkiye'nin demokratikleşmesine yapısal olarak tek kalıcı katkı Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının tanınmasıdır. Şimdi Sayın Erdoğan bundan rahatsız. İmkan olsa, fırsat olsa, geçenlerde e, iki bin on dokuz yerel seçimleriyle ilgili çok veciz ifadelerde bulunmuş bir genel başkan yardımcıları var. Seçim İşleri Başkanı e, Sayın Yavuz, Sayın Ali İhsan Yavuz, onun bir takım değerlendirmelerini gördüm.
Ali İhsan Yavuz.
E, yani işte Anayasa Mahkemesi'nin yükünden bahsediyor. Ya sizin bu yük, bu bireysel başvuru yükü, özellikle adil yargılama ile ilgili Türkiye'de yargı düzenini çökerttiğiniz için, keyfi uygulamalar olduğu için, hele hele siyasi dediğimiz bir takım davalarda nokta atışı, talimatla hukuksuzluk yarattığınız için. Şimdi bugün e, onu söyledim, yani Can Atalay meselesi üzerinden T İ P milletvekili, ortada bir kurumlar arası kriz, yargının üst yüksek yargı organlarının arasında kriz gibi görünen hususun temeli Sayın Erdoğan'ın bir kişinin yargıyı yürütmeyi, yasamayı kontrol etmesi ve doğrudan yargıya talimat vererek bir düşman hukuku uygularcasına o talimatla beraber Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını dinlemeyen yerel mahkemeler, Yargıtay, Yargıtay'ın yaptığı suç duyurusu, böyle bir çıkmaza girmesinin asıl kaynağı Türkiye'de maalesef her geçen gün sistematik olarak demokratik düzeni yok eden, toplumsal huzuru yok edecek.
Suç duyurusu.
Bir düşünürün güzel bir sözü var. Eğer bir toplumda yargıçlara güven yoksa o toplumda kamu düzeninden bahsedemezsiniz diye bir kayıt düşmüş. Bugün maalesef hani Büyük Üstad Cemil Meriç'in ifadesinde yer bulduğu gibi büyüklerin yırtıp geçtiği, küçüklerin takıldığı bir örümcek ağı diye yargıyı tarif eder hukuku. E bugün bakıyorsunuz bir takım şimdi İçişleri Bakanı her gün bir takım operasyonlar kendisi paylaşıyor. Peki bu operasyonlara dün birileri yapmayın mı dedi? Yani yirmi bir yıllık iktidarın içerisinde Sayın Yerlikaya'nın dönemi ayrı, bundan önceki İçişleri Bakanlarının dönemleri ayrı mı? Bu kadar kriminalize olmuş. Herkes eşit ama birileri daha fazla eşittir mantığı içerisinde. Bu ülkede çok temel bir problemimiz var Zeynel Bey. Vatandaşlarımız eşit vatandaşlık hukukundan yararlanarak devletin sunması gereken temel hizmetleri, yargıdan başlayarak, eğitimden ve sağlıktan başlayarak sosyoekonomik gücü nispetinde tahsil eder hale gelmiş. Gücünüze göre işliyor. Yani o açıdan bir başka husus yeri geldiği için ifade edeyim. Yani bu mahkeme harçlarıdır. Türkiye'de e, özellikle akçeli, yani parasal miktarlarla ilgili kimi davalarda e, vatandaşlarımız onun nispi maktu harçları yetmediği için dava bile açamaz hale gelmiş. O nedenle buradan bir çağrı da yapalım. Bu hususun da takipçisiyiz. Bu yargılamaya erişim, insanların adil yargılanmak için bu kanalları, yani Türkiye'de yargıyı, hukuku arayabilmek için bu maliyetleri de katlanılabilir bir eşiğe düşürmek lazım. Zaman zaman Barolar Birliği'nin bu tür açıklamaları var. Onları da dikkatle takip ediyoruz. O açıdan bakınca Türkiye'de e, Sayın Erdoğan'ın, sözün başına dönelim, çok dağıtmayalım, büyük endişe içerisinde e, bir gün olur da e, ki en nihayetinde yani iktidardan düşeceklerdir. Bunun e, o endişeyle bir çözüm aradığı zamana, şartlara göre işte şekil aldıralım. Ee, Sayın Bahçeli de diyor yani hani muhtar mı seçiyoruz, bu yapboz tahtası mı diyor. Ee, böyle bir hal ama e, bu zihniyetin demokrasiyle ilgili, hukuk devletiyle ilgili e, fikrini biliyoruz. Onlar demokrasiye konjektürel bir program. Kendileri mağdur olduklarında bunu bayraklaştırmışlardır. Ama iktidar oldukları andan itibaren e, hani bir hoş hikaye var.
Hepimiz biliriz. E, Arap aleminde anlatılan bir hikayede fırtınaya yakalanıyor ağacın tepesinde, dua etmeye başlıyor. Ya Rabbi diyor, sağ salim aşağı inersem beş kurban keseceğim. Biraz iniyor dört kurban diyor, üç diyor. Ayakları yere basınca kurban mafiş diyor. Şimdi Sayın Erdoğan ve zihniyetinin demokrasiyle, hukukla, Avrupa Birliği meselesiyle değil mi? Siz yıllarca e, hep e, isminizi, simanızı, sesinizi, değerlendirmelerinizi Avrupa merkezlerinden, Brüksel'den, Strasbourg'dan dinledik.
Evet. Sağ olun. Evet.
Çok daha yakinen takip ettiğiniz. E, Türkiye'nin e, bugün Avrupa Birliği süreci maalesef Avrupa ile ilişkisi sadece Batı Avrupa'nın göçmen istasyonu parantezine sıkıştırılmış. Zaman zaman Türkiye'ye şirinlik yapılan ama e, bambaşka sahalarda pek çok krizler yaşadığımız, Türkiye'nin de hak etmediği, onların da kolaycılığına gelerek burada sadece A K P iktidarının Sayın Erdoğan'ı suçlamak da yersiz, Türkiye'ye karşı zaman zaman tarihsel önyargılar, ideolojik önyargılar, Batı Avrupa'nın yerleşik Fransa, Almanya, İngiltere başta olmak üzere kimi ülkelerinde nüksediyor. Bütün bunları kayda geçmek lazım.
Şimdi tabii siz e, o kadar güzel örnekler